Bodrum Belediye Meydanı'ndayız. Bodrum Yarımada Karadenizler Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Sefer Çelik yanımızda. Sefer Bey Başkanım, şu an lokma dökümü gerçekleştiriliyor. Neler söylemek istersiniz? Ne için dökülüyor? Bizlere bilgilendirir misiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle Türkiye'mizin başı sağ olsun. Şehitlerimiz var. 9 tane. Biz de dernek olarak derneklerimiz adına lokma dağıtmayı, dökmeyi karar aldık. Bütün Türk vatandaşlarımız, hemşerilerimiz derneğimiz adına, şehitlerimizi anma adına böyle bir karar aldık ve böyle lokma döktürüyoruz dernek olarak.
Lokma dökümü sadece bugün için mi yoksa belli bir süreç var mı?
Bugün için Cuma günü seçtik. Kalabalık bir bölgede olsun istedik. Bu şekilde lokma dökmede devam ediyor hala, görüyorsunuz. İnşallah 2-3 saat sürecek ve böyle tamamlayacağız.
Başkanım, 21 Ocak'ta Hamsi Festivali gerçekleştirilecekti. Onu da ertelendi. Neden ertelendi? Bu konuda bilgi verir misiniz?
21 Ocak'ta Hamsi Festivalimiz vardı. Yalnız şehitlerimizden dolayı yine dernek olarak böyle bir karar aldık. Böyle bir üzücü günde etkinliğimizi bir iki hafta erteleyelim. Böyle düşündük ve inşallah onu da Şubat'ın 11'inde yapmayı planlıyoruz. Böyle bir kararımız var. İnşallah böyle bir şey de olmaz. Kimse üzülmez, analar babalar üzülmez. Devam ettireceğiz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bodrum Belediye Meydanı'nda Bodrum Yarımada Karadenizler Kültür ve Dayanışma Derneği tarafından lokma dökümü gerçekleştiriliyor. Sayın Başkanımızdan da bilgileri aldık. Şu anda zaten vatandaşlarımız gelmeye devam ediyor.